Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft arkadaşlar ilk başladığım Texture Pack'te oynuyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Abi Texture Pack hemen göstereyim şöyle. Pex 10 Göksel Kırca edit arkadaşlar. Ve Göksel Kırca şu an nerede bilmiyoruz yani. Çok eski, yani çok da eski sayılmaz aslında arkadaşlar. Bir dakika. Yanındakine gidelim. 2020'de arkadaşlar ben bilgisayar aldım ve CraftRise'a başladım. Tabii ondan önce arkadaşlar 6 yaşımdan beri Minecraft oynuyorum ben. Minecraft P oynardım, telefon versiyonu. Bu da arkadaşlar 2020'de yüklemiştim Texture Pack'i. Göksel Kırca izlerdim. Onu izlerken görmüştüm bu Texture Pack'i. O editlemişti. Gayet güzel. Fakat arkadaşlar crosshair'ı çok ince geldi bana. Nedense. Ki bence de ince yani. Ama onun dışında arkadaşlar şu gökyüzüne bakar mısınız? Abi gerçekten çok güzel bir gökyüzü var. Ve arkadaşlar biraz daha böyle bir Skywars Texture Pack'i. Sen ne yapıyorsun buraya? Yapma şunu işte ya. Fall damage değildik zaten iyice. Abi bu arada arkadaşlar sınav haftası olduğu için normalde yayın yapıyordum biliyorsunuz. Yayın yapamayacağım arkadaşlar bu 1,5 hafta falan. Çünkü arkadaşlar sınav haftası. Yani videodan kalitesi biraz düşecek. Kalite istediğim arkadaşlar normal şey kalite değil yani 720p falan değil. İçerik kalitesi arkadaşlar. Yani kill kalitesi mesela 5-10 kill alıyorsam bir maçta 2-3 yatak kırıyorsam arkadaşlar bir yatak kıracağım falan filan. Mor diyor efendim. Bir saniye. Aynen kanka bir saniye. Yok ya. Seni mi bekleyeceğim ben kardeşimsin. Kardeşim ben seni mi bekleyeceğim ya? Demir an. Manyak. Manyak git buradan. Öldürdük. Kanka ne makrosu ya? Ne makrosu ya? Bir ağlamayın arkadaşlar artık. Biz de set çekelim. Tıklama seslerini duyuyorsunuz arkadaşlar zaten. Yani değil mi? <clears throat> Abi. Şöyle kaplayalım. Ben ne diyordum en son unuttum. Gerçekten arkadaşlar şu yıldızlar falan. Mük. Yerim ben bu texture pack'i. Ama texture pack'in işte crosshair'ı çok ince arkadaşlar. Bedwars texture pack'i değil bir tık. Abi sana bibi. Görüşürüz. Yani bir tık Bedwars texture pack'i değil. Gibi gibi. Daha çok Skywars. Ama crosshair'ı arkadaşlar tabi editleyebilirsiniz siz dosyalardan. Eski bir pack ama ya genel olarak. Göksel Kırca kendi zevkine göre editlemişti bu pack'i. Yani eski bir pack'ti. Ana normal pack eski zaten. Pack son. Öyle. Abi gri ne yapmış lan bu gri manyak. Deli. RVIP. Abi RVIP nedense giderken korkuyorum ama korkmamam lazım. Ön yargı işte. Hepsi iyi oynamıyor sonuçta. Bakalım bu çocuk nasıl oynuyormuş. Aha düştü. Aha vallahi düştü.
Abi hepsi de iyi çocuk olmuyormuş demek ki. Ama çocuğun eğimi şeyi. Evet, PvP'si. <laughs> Ama bir tık neyse. <laughs> Aldınız siz. <clears throat> Abi dediğim gibi yayından konuşuyordum herhalde en son. Yayın yapamayacağım arkadaşlar bu haftalar. Hatta video stokluyorum. Bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum bile yani. Haftaya çatı yok. Cumartesi atacağım büyük ihtimal. Aynen cumartesi atarım. Video stokluyorum şu an. Sınav haftası arkadaşlar, ben AFK. 2 gap alalım şöyle. Biraz da blok. Nice. Gidelim abi. Yeşil kaldı, mavi kaldı. Deli Efe kalmış. Deli Efe bu arada bir bilmiyorum. Disguise ismi gibi geldi. <clears throat> Garip bir isim. Abi gri, senle bir fight atalım mı kankam benim? Bir de sen bir şöyle ölsen mi bro? Ha. Yapma be. Yükseleceğiz böyle. Lan bana geliyor. Hayır. Hayır. Olamaz. Hayır lan. Lan yürü. Gitme. Gitme, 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 gitme. Abi 7 canı var ya. Yapma be. Bro. Kırdı ya. RVIP'lere bulaşmayın arkadaşlar. Kırma, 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 kırma. Abi demir seti var. Benim de demir setim var da gerçi. Demir kılıcı var arkadaşlar. Ne yapalım? NT be arkadaşlar. NT. Block it. Arkadaşlar deminden beri Bed Wars oynuyorum. 5-6. elim belki de ama yani yok abi, çıkmıyor video. O yüzden ben de arkadaşlar bari şeye gireyim dedim. Skywars oynayamasam bile arkadaşlar gözünüz kanayabilir biraz. Ama <laughs> yapacak bir şey yok. Yoruldum. Gerçekten sınav haftası arkadaşlar dediğim gibi. Ve arkadaşlar tek şu zaten o iki tane Ender Pearl şansa bak. Tek şu zaten arkadaşlar bence şey tek şu peki. Skywars. Oltası yok herhalde bu çocuğun. Yakmaya çalışıyor beni ama. Yo varmış da kullanamıyormuş çok. Okey. Aa, aa. Oho, bu ne? Tüm chestlerden Ender Pearl mü çıkıyor? Ne oluyor? Bana geldiyse Ender Pearl çocuğa da gelmiştir. Atladı. Ah, ah, hayır. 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 Git git, ne olur git. Ben başkasını öleceğim, sana ölmeyeceğim. <laughs> Aa, siz kapışın. Kapış. Kapış. Kapış, bana gelme mal. Kapış. Ha. Ben de aranıza şöyle bir şöyle. Kaçma, kaçma oğlum. Git oğlum, git diyorum sana. Hoş. Hoş. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Texture pack böyle. İndirmek istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Ben linki hazırlayıp Discord'a koyarım. Eğer indirmek isteyen varsa. Abi şu gökyüzüne bakar mısınız? Dur gösteremiyorum. Göstereyim. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Çok yoruldum.